Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya kurabiyesi yapacağız. Gerekli olan malzemeler: 150 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 2 su bardağı un, 60 gram pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, vanilya ve tuz. Yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle tereyağımızı çırpalım. Üzerine pudra şekerimizi ekleyelim. Ve tuzu da ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet, çırptık arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurtamızı ekliyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra üzerine unumuzu ekliyoruz. Aşamalı aşamalı önce bir su bardağı ekliyoruz. Güzelce çırptık. Şimdi diğer bardağı da dökelim. Azar azar. Evet, çırptık. Kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi de bunu poşetimize alacağız. Sıkma torbamıza. Şöyle bu şekilde bir şey kullandım. Sıkma aparatı. Şu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıkalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi bu şekilde sıktık. Şimdi de ortalarına hafifçe bastırıyoruz. İçerisine reçelimizi veya sosumuzu eklemek için. Ben ev yapımı sosumu kullandım. Siz isterseniz hazır sos da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sosum. Şöyle bu şekilde de döküyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 190 derece önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti, hazır. Bakın şu şekilde çok güzel gözüküyorlar ve çok lezzetliler, inanın bana. Yumuşacık, ağızda hemen dağılıyorlar. Bakın şöyle bir kıralım. Çok nefis. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.